Merhabalar. Bugün sizinle birlikte tecrübeli bir yatırımcının canlı bir sabah seansını masaya yatırıyoruz. Bakalım piyasadaki o karmaşanın içinden nasıl oluyor da bu kadar net bir aksiyon planı çıkarabiliyor?
Piyasa gürültülü, evet, ama bu yatırımcı o gürültüyü bir kenara bırakıp kendine net bir yol çiziyor. Anlık olarak riskleri ve fırsatları belirliyor. Peki, ona göre aksiyon nerede? Gelin onun gözünden piyasaya bir bakalım.
Analizini 4 basit adıma böldük. Önce yükselişteki hisselere, yani yeşil bölgeye bakacağız. Sonra potansiyel vaat edenlere, ardından da uzak durulması gerekenlere ve en sonunda da tüm bunların merkezinde yer alan o tek altın kuralı konuşacağız.
O zaman hadi başlayalım. İşte burası yatırımcının yeşil bölge dediği yer. Yani şu anda net bir şekilde yukarı yönlü bir ivme yakaladığına inandığı hisseler.
Gördüğünüz gibi listede zaten halihazırda güçlü performans gösteren bir sürü hisse var. Bunlar için kullandığı ifadeler de oldukça net. Mükemmel bir trend yakalamış ya da daha basiti resmen şov yapıyor.
İşte bakın, bu noktada stratejisi çok daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Vestel gibi grup liderlerine özellikle odaklanıyor. Çünkü ona göre Vestel tek başına hareket etmiyor. O kadar güçlü ki tavan yaptığında ilişkili diğer hisseleri de peşinden sürüklüyor.
Piyasadaki talebin ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir başka çarpıcı örnek de Kontrolmatik. Yatırımcı diyor ki tam 10 milyon lotluk alım emri hisseyi tavana kilitlemiş durumda. Bu, piyasadaki iştahın ne kadar büyük olduğunun canlı kanıtı adeta.
Şimdi de yatırımcının radarında olan ama henüz net bir al sinyali vermeyen hisselere, yani izleme listesine geçiyoruz. Bunlar bir şeylerin dönebileceğine dair ilk işaretleri veren hisseler.
Stratejinin en incelikli kısmı belki de burası. Mesela Erciyes Boru gibi hisselerde kısa vadede bir satış baskısı olduğunu görüyor ama uzun vadeli grafiğin güzelleştiğini söylüyor. O yüzden bu hisselerde aceleci davranmıyor, sabırlı bir bekleyiş öneriyor.
Ve bu listeye iki önemli ismi daha ekliyor. Hektaş ve Sasa. Henüz grafiklerin tam olarak bir yükselişi onaylamadığını ama potansiyel bir yukarı hareket için ilk sinyallerin yavaş yavaş oluşmaya başladığını düşünüyor.
Ve şimdi de madalyonun öbür yüzü, kırmızı bölge. Yani trendin bozulduğunu, satış baskısının sürdüğünü düşündüğü ve bu yüzden de kesinlikle uzak durduğu hisseler.
Bu karşılaştırma aslında yatırımcının düşünce yapısını o kadar net özetliyor ki bir tarafta teyit edilmiş yükseliş trendiyle Vestel'i savunurken diğer tarafta grafiğinin temelden bozulduğuna ve hiçbir toparlanma işareti göstermediğine inandığı Aselsan'a karşı çok net bir şekilde duruyor.
Yorumları bazen çok keskin olabiliyor, onu söyleyeyim. Mesela QA Granit için en ufak bir iyimserlik payı bırakmıyor. Ona göre satış baskısı o kadar yoğun ki grafikte tabiri caizse tık yok, hiçbir yaşam belirtisi göstermiyor.
Peki tüm bu hisse yorumlarının ortasında bir pozisyona girmek için o nihai kararı nasıl veriyor? İşte şimdi stratejisinin en ama en can alıcı noktasına geldik.
Bu soru ona doğrudan sorulduğunda cevabı belli bir şirketle ya da sektörle ilgili değildi. Hayır, cevap tamamen net bir teknik koşula dayanıyordu.
İşte yatırımcının o meşhur altın kuralı bu. Aslında çok basit ve çok güçlü bir filtre. Eğer bir hissenin 5 günlük grafiği kararlı bir şekilde yukarı dönmüyorsa o hisseye dokunmuyor. Nokta. Bu onun için pazarlığa kapalı bir ilke.
Bu kural aslında tüm o alım-satım sürecini bir tahminden çıkarıp son derece disiplinli bir metoda dönüştürüyor. Temel mantık ne? Piyasanın momentumuna karşı kürek çekmek değil, tam tersine onunla birlikte hareket etmeyi garantilemek.
Kısacası yatırımcının bugünkü oyun planını şöyle bir özetlersek, gücü satın alıyor, potansiyel dönüşleri sabırla izliyor, zayıflıktan köşe bucak kaçıyor ve bütün kararlarını o tek altın kuraldan, o filtreden geçiriyor.
Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor aslında. Belki de başarı sadece doğru hisseleri seçmekte değildir, o kararların arkasındaki sarsılmaz disiplinde yatıyordur. Ne dersiniz? Vakit ayırdığınız için teşekkürler.